Hocam.
Evet. Yani bağırsaklardan yine her zaman önemli.
Hı hı.
Bağırsaklarda mantar varsa mantarlar üretmiş olduğu toksik madde karaciğere gelir.
Hı hı.
Karaciğerde ya, tahribat yapar. Karaciğer bu toksik maddeyi arıtamazsa büyük tahribatlar olur.
Hmm.
Karaciğer yağlanır, yorulur. Yeterli ve kaliteli enzim salgılayamaz. Enzim oranı azalırsa ne olur?
Evet. Ne olur?
İltihaplar ortaya çıkar.
Hı hı.
Mesela romatizmanın sebebi de bu. Şimdi romatizmanın artrit, artroz gibi, yumuşak doku romatizma, fibromiyalji gibi, ankilozan spondilit gibi, kemik erimesi gibi kemikle ilgili rahatsızlıkların sebebi karaciğer yağlanmasından kaynaklanır.
Evet. Hı hı. Hı hı.
Karaciğer birçok enzim, hormon, asit vesaire salgılar.
Evet.
Bunlardan biri de e, desturaz, elengaz denen çok önemli iki enzim. Bunların işi nedir?
Faydalı enzimler mi hocam bunlar?
Ha, bu enzimler ne işe yarar? Örneğin linol asit, linolen asit. Bunlara linol, linolen asit de oleik asit de, zeytinyağı da denir.
Hmm.
Oleik asit. Oleik asit enzimlerin birkaç işleminden sonra hormona dönüşür.
Hı hı.
Hormon. Şimdi bu yağlar hormona dönüşürken bunu dönüştüren enzim olmazsa ne olur?
Hı hı.
Hormona dönüşmesi gereken zeytinyağı lökotrin denen toksik bir maddeye dönüşür. Lökotrin. Bu da artrit, artroz, fibromiyalji ve ankilozan spondilit gibi iltihaplı romatizma hastalıklarına ve kemik erimesine sebep olur.
Hmm. Oo. Evet, evet.
Yani romatizmanın sebebi bu.
Hı hı.
Her türlü romatizma hastalığını iksir, aloe vera jel, romatizma çayı ve bağırsaklarda mantar varsa mantar çayı, tansiyon, kolesterol varsa ona da dikkat etmek gerekir.
Evet. Hı hı.
Ama çünkü tansiyon veya kolesterol varsa çok önemli.
Evet.
Nasıl ki arabanın yağı kirlendiğinde değiştiriyoruz.
Evet sevgili izleyenler, hocamız yine <laughs> güzel bir benzetme yaptı.
Kanımız kirlenirse, yani kanımız kirleniyor.
Evet. Tabii.
Dikkat etmemiz, kolesterol var mı ölçtürmemiz gerekir.
Hı hı.
Eğer kolesterol varsa tedbirini almak gerekir. Aksi takdirde kan yavaş akışı yavaşladığından hücreler, dokular beslenemediğinden iltihaplar azar.
Hı. Evet. E, hocam süremizin sonuna geldik.
Evet.
E, evet sonuna geldik.
Sonuna geldik.
O kadar güzel ki şimdi yaz da geldi. E, sizin de gözleriniz parlıyor. Ben, ben, ben de gayet bugün iyiyim ve neşeliyim. Program biraz önceki konuğumda da öyle. Program o kadar hızlı ve o kadar keyifli geçti ki sizinle de öyle zaten. E, şimdi bel fıtığı ve romatizma rahatsızlığı olan seyircilerimiz varsa neler kullanmalılar hocam? E, onu da hemen şöyle bir alalım kısaca sizden. Süremizin sonuna geldik çünkü.
İksir, iksir, aloe vera jel artı kemik çayı, kolesterolü varsa kolesterol çayı.
İksirimizi kullanıyorlar. Evet. Kemik çayı.
Bu kadar. Veya mantar varsa mantar.
Kolesterol varsa
Çay değişir sadece.
man çaylar değişiyor takviye olarak.
Takviye olarak. Yani bu kemik çayına ilaveten Kolesterol çayı veya mantar çayı.
Hmm.
Duruma göre konuşmak gerekir. Şişkinlik, hazımsızlık, kabızlık, ishal gibi rahatsızlar varsa mantar çayı, kolesterol ve tansiyonu varsa damar çayı.
Hmm, mantar çayı. Tamamdır. Çok teşekkürler hocam.
Rica ederim.
Bizlerle birlikte olduğunuz için, keyifli sohbetinizden dolayı ve bilgilerinizi bizlerle paylaştığınız ve seyircilerimle paylaştığınız için.